Merhaba arkadaşlar. Bir tane daha soru çözeyim dedim. Yani diğer konuya başlayacaktım. Yani bir tane daha soru çözsek daha iyi olabilir diye şöyle bir soru yazdım. İki tane akım kaynağı var. Çünkü akım kaynağı soruları biraz kafa karıştırıyor galiba. Üç tane de diyot var. Bakalım ne olacak? Şimdi burada akım kaynağı gördüğümüz zaman yapmamız gereken şey esasında şu. Biz buradaki voltaj kaynağından çıkan akımı şu anda devreye baktığımız an şu anda bunun akımın ne olduğunu bilmiyoruz değil mi? Buradan akan akım 1 amper mi, 1 miliamper mi, 0 mı bilmiyoruz. Aynı şekilde benzer bir analojiyi de akım kaynağına kullanacağız. Akım kaynağı varsa bu akım kaynağının üstündeki voltajı da biz bilemeyiz. Bu akım kaynağının üstündeki voltaj 10 olmaz. Olmayabilir yani. Burada 10 miliamper diye burada 10 volt olacak diye bir şey yok. Bu akım kaynağı üzerinde 0 olmak zorunda değil. Bu akım kaynağı üzerindeki voltaj ne o zaman? Bilmiyoruz. Bilmiyorsak da biz buraya bir tane değişken atamamız lazım. Atıyorum buna V1, buna V2 filan tarzı değişkenler atamamız lazım ki şu döngü yaptığımız zaman bu akım kaynağının üzerinden gittiğimiz zaman oradaki voltajları kullanabilelim. Ama biz bu voltajlar eğer bizim çözümümüz için gerekmeyecekse, yani bunlarla alakalı bir ekstra bir bilgi ihtiyacımız yoksa o zaman bu ekstra değişkenlerle de uğraşmamak lazım. Yani niye boş boşuna değişken oluşturuyoruz ki? Her değişken ekstra bir denklem ihtiyacı demektir. Eğer buradaki voltajlar bizim ilgilenmiyorsak o zaman mümkünse kullanmayalım. Ama hani iş garanti olsun diye öncelikle ben ne yapıyordum? İlk başta akımları yerleştiriyordum. Akımları yerleştireyim. Mesela şimdi burada akım kaynağının hazır akımı bu şekilde olduğuna göre ben buraya artı eksi yazabilirim değil mi? Buradan 10 miliamper akım akıyor. Buraya da artı eksi yazabilirim değil mi? Hatta buraya da I1 diyeyim isterseniz ve I1 eşittir 10 miliamperi şuraya yazayım. Kafam rahat etsin. Burada diyot olduğuna göre buraya ID1 yazsak daha doğru herhalde. Buradaki diyottan da buraya ID2 yazalım. Bunlar da artı eksi böyle olsun. Bu da ID3. Bunlara göre yine diyotların artıları eksileri her zaman anottan katoda doğru, onları da yazdık. Şimdi dikkat ederseniz her şeyin artısı eksisi var. Sadece akım kaynağının artısı eksisi kalmadı. Onları da kendi kafama göre bir artı eksi yerleştireyim şöyle. Buna mesela V1 diyeyim. Buna mesela V2 diyeyim. Dikkat ederseniz V1 ve V2'nin ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ben şuraya denklemimi, şurada bir denklem yazarsam ne olacak benim bu denklemim? I1 şöyle güzel yaz. I1 artı ID2 eşittir ID1 olacak. I1 de 10 miliamper ise 10 miliamper artı ID2 eşittir ID1 olacak. Bu birinci denklemim, her durumda doğru olan bir denklem. Şuraya bakalım.
Burada bir denklem var. Artık şu denklem, şuradaki akımı yazmıyorum. 1 miliamper eşittir ID2 artı ID3. Bu da ikinci denklemim. Bakın 1 miliamper eşittir ID2 artı 3. Şimdi şu iki denkleme baktığım zaman benim 3 tane değişkenim var ve iki denklem zaten belli. Değişkenlerim ID1, ID2, ID3. O zaman bana bir denklem lazım. Bir denklem elde etmem için de benim buradan bir tane döngü döndürmem lazım. Mesela eğer şöyle bir döngü döndürürsem ben. Geldim geldim eksi VD1. Bunun tabii şimdi açık mı kapalı mı tahminine göre bu değer çıkacak. Eksi 5 volt. Geldim eksi işte 10 miliamper çarpı 1K. Bu ne? Buraya geldim geldim. Burayı ne yapacağım? S mi geçeceğim? Hayır. Üstündeki voltaj neyse onu vereceğim. Artı V1 eksi 10 miliamper çarpı 1K eşittir 0. Şimdi bu VD1 bir şekilde gelecek bana. Gelecek bana diye umut ediyorum. Yani diyotlardan şunlar buradan ama dikkat edersem şurada ekstra bir tane daha bir ne oldu? Değişken oldu. İşte bu ekstra değişken bana hadi denklem üreteceğim derken bir değişken daha geldi. Onun için bir denklem daha üretmem gerekiyor gibi bir saçma bir durum oluşturdu. Bundan dolayı mümkünse bundan kurtulmak istiyorum. Buraya gitmek istemiyorum. Buraya gitmek istemememin nedeni bu. Yani bu yasak değil. Ölümcül bir hata yapmıyoruz burada. Burada ekstra bir voltaj kaynağı oluşacağı için, ekstra bir voltaj oluşacağı için ve bu voltajın ne olduğunu bilmediğimiz için buraya bir değişken atamamız gerektiği için bu değişkenden dolayı bir denkleme daha ihtiyacımız doğuyor. Bundan dolayı işimizi zorlaştırıyoruz diye döngüyü mümkünse buradan almıyoruz. Nereden alıyoruz? Akım kaynağının olmadığı bir yerden aldığımız zaman döngü, o zaman dikkat ederseniz hiç burada akım kaynağı olmadığı için şu ekstra V1, V2 gelmeyecek buraya. V1, V2 gelmeyince de biz rahatlayacağız. Neyse. Şimdi gelelim, tahmin yapmadık daha. Tahminlerimize bakalım. 10 miliamper buradan akıyor. Aksın bu 10 miliamper, büyük bir akım. Geldi, ne oldu? Burada bu akım herhalde burada ikiye ayrılmak isteyecektir diye tahmin ediyorum. Burada bir 5 volt var. Acaba buradan bu tarafa doğru akım akıttırabilir miyim 5 volt? Ama 10 miliamper olduğu için buradan illaki 10 miliamper burada akacak. Bu 5 volttan dolayı yukarı doğru bir akım akabilir mi diye düşündüm. Fakat buradaki D1 işi bozdu. Yani aşağıdan yukarı bir akım getirtmeyecek bu D1. İlla ki akım aşağı inmek zorunda. Yani şu 10 miliamper bunu bastırmak zorunda eğer bu D1 açılacaksa. D1 açılacaksa, D1 kapalı olacaksa bu 10 miliamper dümdüz buradan bu şekilde akması lazım. Burada bir zener var. Zenere bu şekilde girebilir. O zaman bunu zener yapar. Yani 10 miliamper tümden böyle akarsa bunu zener yapar. Sonra gelir buradaki 1 miliamperle birleşip buradan D3'ü açabilir. Yani D3 açık, D2 zener ihtimali olabilir. D1 kapalıysa. Ama Bu 10 miliamperin tümden buraya akması bana biraz garip geldi. Neden garip geldi? Yani bu sanki bu his tabii bunlar. Sadece his, yanlış da düşünüyor olabilirim. Sanki bu 10 miliamper bu buradaki 5 voltluk akım 5 voltluk voltaj kaynağını sanki yenecek de bu 10 miliamper aşağıya akım akıttırıp D1 açacakmış gibi geliyor bana. Öyle geliyor. Eğer D1 açarsa bu akım hala D2'yi zener yapabilir. Ama orada da şu sıkıntı var. Eğer burasını açarsa bu arkadaş, burasını açarsa burada 5 voltla 0,7 volt, burası 5,7 volt kalır. 5,7 volt olunca bu D2 de burada da bir 10 voltluk bir düşüşüm olacak. Nasıl olacak bu iş? Bu da pek mantıklı gelmedi. Dikkat ederseniz bunların hepsi arkadaşlar kafa yorma. Yani bu tahminlerde hata yapma ihtimalim var. Yani ben de hata yapabiliyorum. İlk tahminde de hata yapabiliyorum. Tahminlerde hata yapma ihtimalim var. Ne kadar çok böyle şeylerle uğraşırsanız tahminlerimiz biraz daha doğru olmaya başlıyor. Ve bu da bize neyi getirtiyor? Diyotları daha iyi anlamamızı getirtiyor. Diyotlarla alakalı bir devrede ve daha sonra transistörler gelecek zaten. Transistörlerle alakalı bir devrede daha elimizin rahat olmasını, çünkü devreyi anlamamızı sağlıyor. Ya da başka bir ihtimal. Yani bu 10 miliamper geldiği zaman buradan hop, burayı açarsa o zaman şu akım buradan geçtiği zaman bunu zener yapacak ama 10 volt da burada birikecek. 10 volt artı eksi şöyle olacak. Yani artı eksi eksi 10 volt ya da artı eksi 10 volt olacak. Burası 5.7 volt yani burada bir 10 voltun olması da garip geldi bana. Çünkü hem de akım akıyor bu tarafa doğru. Buradan da bir voltaj düşüşü olacak. Bir de buradan voltaj düşüşü olacak. D3'te açık saydık. Bu bana mantıksız geldi. Yani şu 5 volt değil 15 volt olsaydı bu zener olabilirdi mesela kafama göre. Ama burası 5 volt olunca iş karıştı. İşte bu tahminler arasında gelgitler yaşıyoruz ve en doğru tahmini yakalamaya çalışıyoruz. Yanlış yapabiliriz. Korkmayalım. Yanlış yaparsak güzel şey yapar, analizi yapar, toparlarız. Ama bana göre benim tahminim burada D1 sanki açık. Tahmin bu. Yanlış olabilir. D1 sanki açık çünkü sanki bana 10 miliamper burada işte 10 miliamper 1K 10 volt 20 10 volt da burada 20 volt, ne bileyim bana sanki burada 5 voltu yenecekmiş gibi geldi. Tamamıyla his bu. His yani başka hiçbir şey yok. Açıklaması yok. Tamamıyla his ve yanlış olabilir. Yani doğru olduğunu iddia etmiyorum. D1 bana açık geldi. Ve buradaki 5.7 voltluk voltajın da şu zeneri açacağı, zener olarak tutacağına pek inancım kalmadı. Bundan dolayı da ben D2'ye kapalı diyorum. Akım akmasın oradan. Ne olur buradan akım akmazsa? Tüm akım buradan buraya akar. Eyvallah. Buradan akım akmazsa ne olur? Şu 1 miliamper de buradan akar. Buradan gidemeyeceğine göre bu 1 miliamper de buradan akar. Yani D3 açık.
Acaba doğru mu? Bakalım bakalım. D1 kapalıysa ne olacak? VD1 açıksa ne olacak? VD1 eşittir 0.7 volt olacak. Ve ID1 büyüktür 0 olacak. D2 kapalı olursa ne olacak? D2'ye bakalım, Zener. Onun için Zener'i de yazmamız lazım. VD2 küçüktür 0.7 volt. Büyüktür eksi 10 volt olacak. Zener voltajı eksi 10'muş. Ve ID2 ne olacak? 0 olacak. D3 açıksa ne olacak? VD3 eşittir 0.7 volt olacak. Ve ID3 büyüktür 0 olacak. Bakalım bakalım. Şimdi hemen geldim. D1 açık. Şimdi ne yapmam lazım? Benim bir tane daha denkleme ihtiyacım vardı değil mi? O denklemi benim buradan yaparsam ne olur? Ekstra bir de şurada bir V1 diye bir değişken gelir, iş bozulur. O denklemi şuradan yaparsam ekstra bir V2 denklemi gelir, iş bozulur. Yani bozulmaz. Yani çözerim yine. Sıkıntı yok ama gereksiz bir denklem, gereksiz bir değişkenle daha uğraşırım. Ne gerek var? Niye böyle bir şey yapayım yani? Anlamsız. Ama ben mesela şuradan yaparsam bunu, buradan yaparsam ben bunu. Aa bak burada işte hiç iki tane oluşacak, o iki tane değişkenin katkısı yok burada. Ha, o denklem bu değişkenlerden bağımsız olursa üçüncü denklemimi yazabilirim ve ben bu şekilde devremi çözebilirim. Yani çok daha kolay olur bu. Onun için bu nedenden dolayı akım kaynağı üzerinden biz döngü yapmak istemiyoruz bu yöntemde. Tabii yani yapmak istemiyoruz ama yapabiliriz. Yapmamamız için teorik olarak hiçbir neden yok. Yapabiliriz ama yapmak için de mecbur buraya bir tane değişken atmamız lazım. Buradaki 10 miliamperle bu V1'in hiçbir alakası yok. Hiçbir alakası yok. Peki bakalım. Ne oldu şimdi? Şuradan bunu yaptım. Geldim. Artı 5 volt. Artı VD1. Eksi VD3. Artı ID2 çarpı 1K. Artı VD2 eşittir 0. Doğru mu? Doğru. Abi bir de VD2 çıktı bak ha. O kadar konuştum, bir de burada VD2 çıktı. Ne yapacağız şimdi? Yapacak bir şey yok. Bakalım. VD1 ne arkadaşlar? VD1 0,7. VD3 de 0,7. Bunlar birbirini çıkartıyorlar. Gitti. Ah ne kadar güzel. ID2 ne? ID2 de 0. Aa bu da gitti. Aa ne kadar güzel. VD2 ne oldu? Eksi 5 volt oldu. VD2'nin ne olması gerekiyordu? 0,7 ile eksi 10 arasında olması gerekiyordu. Gerçekten de doğru. Ah. Tamam. Şunu kontrol ettik. Bunu kontrol ettik. Sıkıntı yok. Bakalım şuraya. Şuraya bakalım. Neymiş burada? 1 mi? Yani şu iki ne bu? İkinci denklemi alalım. 2'yi alalım. 2'den ne çıkıyor? Bakın. ID2 artı ID3 eşittir 1 miliamperden. ID2'ye 0 dedim. Yani ID3 ne oldu? 1 miliamper oldu. ID3 sıfırdan büyük mü? Doğru. Aa, bunu da kontrol ettim. Ne güzel. Bu da bitti. Ne kaldı? Kontrol etmediğim ID1. Onu da şuraya bakalım bakalım. 1'e getirelim. 1'e gelelim. Çok karıştırdım büyük ihtimalle ama olsun hadi. 1'e bakalım. 1'den ne çıktı? 1 şuydu yanlış hatırlamıyorsam. Evet.
10 miliamper artı ID2 eşittir ID1'di. ID2 0. Değil mi? Bu durumda ID1 ne oldu? 10 miliamper oldu. Ne olacaktı ID1'in? Sıfırdan büyük olacaktı. Sıfırdan büyük mü? Ya bitti işte. Her şeyi kontrol ettik. Devre çözüldü. Bitti. Yani şuradan bir gereksiz bir döngü yapıp da ekstra bir değişken almama gerek kalmadan devreyi tıkır tıkır çözebilmiş oldum. Ha, buradaki döngüyü yapsaydık ne olurdu? Mesela şu V1'i bir hesaplayalım hadi, canımız istedi. Hadi bu can sıkıntısından ya da hoca sordu ne bileyim işte dedi ki bu akım kaynağında işte şey yapan harcanan işte güç ne kadardır falan tarzı bir soru sordu mesela hoca. Aldık mesela bunu yapmamız lazım. Şu V1'in V'si gitmiş. V1 değil mi? Heh. Bunu yapmamız lazım. Mesela o zaman bu döngüyü döndürelim bakalım ne olacak, değil mi? Çözdük yani soru. Tahmin doğru. Tahmin doğru. Mesela soru V1 V2'yi soruyor mesela. V1 V2 ne olsun ki mesela? Hemen yapalım. Geldim geldim geldim. Artı V1. Geldim geldim. Eksi I1 çarpı 1K. Eksi VD1. Eksi 5 volt. Eksi I1 çarpı 1K eşittir 0. I1 neydi? I1 10 miliamperdi değil mi? 10 miliamper. Burası ne oldu? 10. Burası da 10. Eksi var. Eksi 10. Eksi 10 daha eksi 20. Eksi 5 daha. Eksi 25. VD1 ne? 0,7. Eksi 25,7. Yani V1 neymiş? Artı 25,7 voltmuş. Ne alaka? Yani siz şuradaki voltajın 25,7 olduğunu anlamış mıydınız baktığınız zaman soruya? Anlamamıştınız. Ben de anlamamıştım çünkü. Yani ben de anlamadım yani. Çünkü değil, ben de anlamadım. Anlamak imkansız zaten. Anlayabilsek zaten kağıt kaleme ihtiyacımız yok. Devreyi çözüyoruz demektir gözünce bakınca. Böyle bir yeteneğim yok benim. Ha, buradaki V1 voltajının ne olduğunu ben anlamıyorum. Anlamadığım için de atmıyorum. Buraya yani ben burada neler neler görüyorum. Yani şuradaki V1 yerine 10 miliamper falan yazanlar var böyle yani. Burada artı 10 miliamper artı I1 çarpı 1K falan gidenler var. Allah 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 Allah. Olur mu öyle şey? Hiç akımla voltaj toplar mıyız? Olur mu öyle şey? Olmaz öyle şey ama çok görüyorum bunu. Ya da buraya 0 diyenler var. Bunu geçince o akım kaynağı baş ver deyip 0 diyen var. Olur mu? 25.7'yi 0 yaptın. Ne alaka? Bilmiyorsun ki niye 0 yapıyorsun? Ha, buraya ne yapacağız? Bir değer vereceğiz. Buraya da bir değişken atacağız. Mesela aynı şekilde şurayı yapsaydım. Bu neymiş bu arkadaş? Ne olduğunu bilmiyorum. Artı VD3 eksi V2 eşittir 0. VD3 neydi? VD3'e bakalım. VD3'e 0,7 idi. Bu durumda ne oldu? V2 eşittir 0,7 volt oldu. Bak bu da 0,7 çıktı. Ne alaka? İşte öyle. Yani bu akım kaynaklarının üzerindeki voltajları bilmiyoruz. Bilmediğimiz için bunlar yerine değişkenler tanımlayıp devre analizimizi öyle yapıyoruz. Ama o değişkenler ekstra denklem getireceği için boş boşuna da kendimizi yormayıp mümkünse oluşturacağımız, yazacağımız denklemlerde, yani şu döngülerde mümkünse akım kaynağının üzerinden geçmemeye çalışıyoruz ki onların değişkenlerinin de bize dezavantaj, yani işlem yükü olarak dezavantajları olmasın. Ama eğer biz o değişkenlere ihtiyaç duyuyorsak mecburen soru gereği ya da efendim işte tasarım gereği, neyse şunlar da bu arada bu devreler saçma devreler, burada tasarım olmaz. Soru gereği o değere ihtiyaç duyuyorsak mecbur onların üstünden de döngümüzü yapmamız lazım diyoruz. Peki bu örneği yapalım. Ondan sonra konumuza devam edelim.